Karacadağ'da başlayan yangın kontrol altına alındı. Şanlıurfa'nın Siverek ve Diyarbakır'ın Çınar ilçeleri arasında yer alan Karacadağ bölgesinde çıkan yangın kontrol altına alındı. Karacadağ bölgesinde saat on altıda iddiaya göre yıldırım nedeniyle çıkan yangında binlerce dönümlük alan zarar gördü. Anız alanında başlayan yangın sıra sürede yayılarak ormanlık alanlara doğru ilerledi. Dumanları fark eden çevredekilerin ihbarı üzerine bölgeye yangın söndürme helikopteri ve itfaiye ekipleri yönlendirildi. Siverek ilçesinde de takviye ekiplerin gönderildiği yangın, uzun uğraşlar sonucu vatandaşların da desteğiyle kontrol altına alındı. Binlerce dönüm arazinin zarar gördüğü bölgede Karacadağ'ın kendine özgü bitki örtüsünün de yangından etkilendiği belirtildi. Ekiplerin soğutma çalışmaları devam ederken, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Eş Başkanı Serra Bucak bölgede incelemelerde bulundu.